Abdülkadir Selvi, Hürriyet. Kılıçdaroğlu Akşener'e hangi mesajı gönderdi? Ekrem İmamoğlu ile Meral Akşener'in Saraçhane'deki dayanışmayı Kılıçdaroğlu'na karşı bir operasyona çevirmeleri üzerine CHP lideri, bir parti diğer partinin iç işlerine karışmamalı diye uyarıda bulunmuştu. Bunu çok tartıştık ama Kılıçdaroğlu'nun başka bir mesajı daha vardı ki o biraz gölgede kaldı. Ekrem İmamoğlu'nu bir tek Cumhurbaşkanı adayı ilan etmediği kalan Meral Akşener'e çoklu aday da tartışılabilir, niye tartışılmasın diye mesaj verdi. CHP kaynakları Kılıçdaroğlu Akşener'e eğer çok istiyorsan Ekrem İmamoğlu'nu sen aday göster mesajını verdi diyorlar. Kimine göre bu bir mesaj, kimine göre ise rest. Akşener mesajı almış, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda kararlı olduğunu görmüş. İmamoğlu konusunda ısrar ederse bunun altılı masayı çatlatacağını fark etmiş. Bunun üzerine İYİ Parti'de çoklu aday seçeneği ciddi bir şekilde tartışılmaya başlanmış. Son durum. CHP ve İYİ Parti cephesindeki tablo şöyle. 1. CHP'de Kılıçdaroğlu'ndan başka bir isim masaya gitmeyecek. 2. İYİ Parti Kılıçdaroğlu'na kesin karşı. 3. Bu tablo ortak aday planının şansını azaltırken çoklu aday seçeneği güçlenmeye başladı. 4. İYİ Parti'de Akşener, Ekrem İmamoğlu'nu Koray Aydın, Yavuz Ağıralioğlu ve Buğra Kavuncu'ysa Mansur Yavaş'ı destekliyor. Ama İmamoğlu ve Yavaş'ın Kılıçdaroğlu'na rağmen aday olamayacağı düşünülüyor. 5. İYİ Parti'de 3. yol arayışı başladı. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı için baskılar artmaya başladı. Son durum, altılı masada ibre çoklu adaya döndü. Kılıçdaroğlu'na tarihi destek nereden geldi? Siyasi yasak kararı, Meral Akşener'in coşkulu desteği, Saraçhane mitingleri derken Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edilmesi an meselesiydi. Kılıçdaroğlu bu planı nasıl bozarım diye düşünürken HDP'den tarihi destek geldi. HDP'nin Gülten Kışanak'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak göstereceği haber verildi. Kışanak hakkında terör örgütüne üyelikten 11 yıl 3 ay, terör propagandası yapmaktan verilmiş 3 yıl hapis cezası var. Henüz Yargıtay tarafından onanmadığı için adaylığının önünde bir engel yok ama karar onandığı takdirde adaylığı düşebilir. Akşener kırmızı çizgi. Ancak bu hukuki bir süreçten ziyade siyasi bir hamle. Meral Akşener Ekrem İmamoğlu'nu destekleyince daha önce Ekrem İmamoğlu'na yakın duran HDP, Kılıçdaroğlu lehine hamle yaptı. İlk aşamada Akşener'in muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını belirlemesinin önüne geçilmiş oldu. Çünkü HDP'nin kırmızı çizgisi Meral Akşener. Bu konjonktürden yararlanan Kemal Kılıçdaroğlu ise önemli bir desteği yanına çekmeyi başardı. Muhalefet cephesi karşılıklı hamlelerle yoluna devam ediyor. Formül Kılıçdaroğlu'na yaradı.
YSK Başkanı Muharrem Akkaya, Ekrem İmamoğlu ile ilgili kararı Habertürk'ten Kübra Para değerlendirmiş ve adaylık süreci kesinleşmeden cezası kesinleşirse yerine başka bir aday gösterebilirler. Fakat kesinleştikten sonra listeye dokunmamız mümkün değil. Seçime girer ama kazansa bile mazbatası verilmez demişti. Altın fırsat. YSK Başkanı'nın listeler kesinleştikten sonra İmamoğlu'na verilen ceza onanırsa seçimi kazansa dahi mazbatası verilemez yönündeki değerlendirmeleri Kılıçdaroğlu'nun elini güçlendirdi. Kılıçdaroğlu'nun eline altın bir fırsat geçmiş oldu. Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu konusunda ısrar edenlere, "Peki cezası kesinleşirse, kazansa dahi mazbatasını alamazsa kendi elimizde Erdoğan'a hem Cumhurbaşkanlığını hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hediye etmiş olmaz mıyız?" diyormuş. Kılıçdaroğlu iyi yerden yakalamış. Asgari ücrete ikinci düzenleme olur mu? Daha dur bakalım, asgari ücret yeni belirlendi. Üzerinden 24 saat geçmedi. Sen ikinci düzenlemeden söz ediyorsun denilebilir. Ama bunun işaretini ben vermedim. Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Ben sadece yorumluyorum. Cumhurbaşkanı asgari ücreti açıkladığı toplantıda ne dedi? Beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak geçen yıl olduğu gibi bir ara düzenleme yapmaktan da kaçınmayız, dedi. Hükümet enflasyonu yıl ortasında %30'a, yıl sonu itibarıyla %20'ye düşürmekte kararlı. Türkiye'nin hedefleri bunlar da bir de devam eden Rusya-Ukrayna savaşı var. Her şey Türkiye'nin kontrolünde değil. Kış aylarından çıkarken gündemimizde yine memur ve emekli maaşlarına yapılacak artış ve asgari ücrette düzenleme olacak. Ayrıca Türkiye en geç Haziran'da seçimlere gidecek. Şimdiden bir kenara yazın. Seçimlere giderken en çok tartışacağımız şeylerden biri asgari ücrete ara düzenleme olacak. Gözler bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrilecek. Yaparsa reis yapar denilecek. Abdulkadir Selvi, Hürriyet.